Bugün hava çok güzelmiş ya. Aa, bu da kim? Hey, sen de kimsin?
bir milyon T L kazanmak ister misin?
Tabii ki isterim ama nasıl olacak ki?
Çok basit. yirmi dört saat içerisinde her şeye evet dersen bir milyon T L'yi kazanırsın.
Ne? Ama bu çok kolay olacak.
yirmi dört saat sonra görüşürüz.
Bu var ya çok kolay olacak, çok.
Lia, bugün ekmek almaya sen gider misin?
Of ya, aslında hiç gidesim yok ama evet demek zorundayım işte. Tamam anne, giderim.
Teşekkür ederim kızım.
Of, bu her şeye evet demek de çok can sıkıcıymış.
Lia kızım, ödevlerini yaptın mı?
Of ya, aslında yapmadım ama evet demek zorundayım. Bu ne kadar zormuş ya. Evet öğretmenim, yaptım tabii ki.
O zaman göster bakalım kızım.
Eyvah, şimdi bittim. Öğretmen bana çok kızacak.
Neden bana yalan söyledin? Üç gün boyunca cezalısın.
Of ya of, öğretmen bana çok kızdı. Ben bunu anneme nasıl söyleyeceğim? Neyse, yirmi dört saatin bitmesine çok az kaldı. Oh, araba.
Şeker ister misin güzel kız?
Of ya, ben buna ne diyeceğim ki? Neyse, çok az sürem kaldı. Evet diyeyim bari. Evet isterim.
O zaman al bakalım genç kız.
Neyse, o kadar da kötü değilmiş. Aa, başım dönüyor. Of ya of, ne oluyor?
Eğer onu bırakmamı istiyorsanız kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Videoda kaç tane Brawl Stars karakteri gördün? Yorumlara yaz.